Hayırlı günler herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza Malaga pasta tarifiyle geldim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz diyerek hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle kekimi hazırlayarak başlıyorum. Keki için karıştırma kabına dört yumurta, bir çay bardağı şekeri alarak yaklaşık iki üç dakika boyunca, yani yumurtalar beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Yarım çay bardağı süt ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. bir çay bardağı artı bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı dolu dolu nişasta, ben mısır nişastası kullandım. üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekleyerek bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Kekimi pişireceğim borcamın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek fırça ile her tarafını yağlıyorum. Ve hazırlamış olduğum kek harcımı borcamın içerisine dökerek her tarafına eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. iki üç defa kaldırıp masaya vurarak hava kabarcıklarının yok olmasını sağlıyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim pişerken ben de ganajını hazırlıyorum. Ganajı için küçük bir tencerenin içerisine bir paket sıvı kremayı alıyorum. Kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. yüz gram kadar sütlü çikolata, bir çay bardağı kadar da bitter damla çikolata kullanıyorum. Tablet çikolata da kullanabilirsiniz. Benim kalmamıştı, o yüzden damla çikolata kullandım. Erinceye kadar karıştırarak çabucak soğuması için başka bir kaba aktarıyorum. Bu arada kekim de çıktı. Kekim soğurken ben de muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebisi için tencerenin içerisine bir yumurta sarısı, iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı un. Videoda çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da nişasta ilave ettim. Karıştırıyorum ve ocakta kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Ocağımın altını kapatarak bir paket vanilyayı ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı da ilave ederek karıştırıyorum. Soğumuş olan keki e, kürdan ile delikler açıyorum ve bir çay bardağı süt ile kekimi ıslatıyorum. Kekim sütünü çekerken ben de muzlarımı hazırlıyorum. Muzlarımı ikiye kesiyorum yerli muz kullandığım için. Sütünü çeken kekimin üzerine muhallebimi döküyorum ve her tarafına eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Spatula ile bu şekilde düzlüyorum.
Ve muzları yerleştiriyorum muhallebinin üzerine. Muzları hafifçe bastırarak muhallebiye gömülmesini sağlıyorum. Ve hazırlayıp soğutmuş olduğum çikolatalı ganajımı muzların üzerine döküyorum. Pastamın her tarafına yayılmasını sağlıyorum çikolatalı sosun ve buzdolabında yaklaşık iki saat kadar dinlendiriyorum. yirmi gram kadar sütlü beyaz çikolatayı benmari usulü eritip buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve iğne ile bir delik açarak bu şekilde pastamın üzerini süslüyorum. Dinlendirdikten sonra muzların arasından bu şekilde dilimleyerek servis ediyorum. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir pasta oluyor. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakar mısınız görüntüsüne? Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.